Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bağcılar ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza sizce hükümet HDP ile yeniden bir barış süreci başlatmalı mı, başlatmamalı mı diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Barış süreci yeniden başlatılmalı mı, başlatılmamalı mı?
Yani bu hükümetle olmaz. Çünkü samimiyetsizler. Onların yapacağı herhangi bir şeyinin samimiyetine inanmıyorum ben. Yani barış sürecinde de çünkü gördük yani barış süreci bozuldu. Sonra dağlar bombalandı. İki seçim arasında AK Parti'nin oyu
Başka hükümet olur mu? Olmaz mı diyorsun bu hükümetin? Başka hükümet?
bu hükümetle olmaz. Çünkü bu hükümet her şeyi kendi çıkarı için kullanır. Başka da bir şey yapmaz. Onlar başka hükümetle olabilir tabii ki.
Başka hükümet olur mu?
Yani bu işte iki tarafın da samimi olması gerekir çünkü.
Barış mı?
Barış süreci HDP ile AK Parti başlamamalı.
Yok.
Şey yok.
Yok.
Bu sene daha önce.
Ya onlar benim yani şunu söyleyeyim, konumun dışında açıkça söyleyeyim.
Bizim sorumuz ama.
Ya benim ya ülke olarak tabii ki yani efendim savaştan yana olmamak lazım. Kaostan yana olmamak lazım ama AKP'nin yaptığı politikalar hep yalan, hep dolan. Şimdi neden dersen yani yani şey ben şeyden gelmişim, FETÖ vardı şimdi. Yani kendisi terörist diyor herkese. Şimdi ben burada efendim birkaç kelime kullansam hop bana direkt FETÖ diyecek.
Her şey değişebiliyor diyorsun.
Her şey değişebilirsin. Çünkü Erdoğan'a ben güvenmiyorum. Ne istiyorum?
Daha önce oy vermiştiniz değil mi? Seçmen bu artık yok.
Evet verdim. Verdim. Ya yani şunu söyleyeyim,
Abi sizi AK Parti'den vazgeç. Ha, Allah sizi.
Allah beni ya bir daha oraya oy kullanmaya şey yaparsa Allah benim canımı alsın yani. AKP kadar
Ne zaman bu kadar kızdınız AK Parti'ye? Hangi olayda çok kızdınız efendim?
abi her politikasında yani Yahudi diyor, Yahudilerle işbirliği yapıyor. Şimdi İslam açısından da bir şey yok bunun. AKP din yani dini kullanan bir partidir yani. Bilmiyorum efendim şey giyen neydi onun ismi?
Kipa.
Yani Bob Başkanı şey giydi ya bilmiyorum ne yani.
Kaftan elbise neyse.
He. Onları giyen bu adam.
Niye kızdınız abi? Ne zaman koptunuz?
Abi dini kullanıyor işte yani.
Ne zaman AK Parti'ye oy verdiniz? En son?
2013-2014'te filan.
Daha onu
Bence başlatılmalı. Selahattin Demirtaş da çıkmalı.
başlatılmalı.
Başlatılmalı.
Tamam, terör bitsin.
Başlatılmamalı.
Başlatılmamalı.
Hayır, kesinlikle bir şey olmalı arada.
Artık barış süreci yok.
Hayır, barış olmamalı.
Tam olarak bilmiyorum abi.
HDP ile AK Parti terörü bitsin diye görüşüyorlardı. O süreç. Hani PKK silah bırakacak, AK Parti affedecek falan filan gibi.
Tam olarak.
Başlasın başlamasın. Bilgin yok.
İyi bir şeyse başlasın.
Tamam.
Biliyorum şu şekilde ben de bir Kürdüm. Ama yani barış süreci denen olay hani ya ülkede anlamsız bir şekilde nasıl desem size.
Eskiden tamam Kürtlere yapılan bir yanlış var. Adaletsizlik var ama şu an için hani herkes eşit bence. Herkes istediği şekilde konuşabiliyor. Dilini, ırkını, hani hiçbir şekilde bir ayrımcılık yok.
Baskı sıkıntı yok diyor.
Baskı sıkıntı yok. Gözüküyor da zaten.
Bazı HDP'ler diyor ki ana dilde eğitim yapamıyoruz. Halen diyor baskı var diyor. Yani konuşma.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ana dilde eğitim şimdi ülkenin normal kendi verdiği eğitim zaten <laughs> çok sağlıklı değil. Nasıl ana dilde eğitim verebilecek yani? Hani bunu düşünün. Genel olarak ülkede konuşulan bir dil var, Türkçe. Benim annemler evde Kürtçe konuşuyor olabilir. Ama genel olarak baktığımız zaman herkes Türkçe yani.
Sokak dili Türkçe.
Okuldaki eğitimde şöyle düşünün. Diyarbakır'da tek Diyarbakırlar oturmuyor ki, orada bir Türk de oturuyor.
Elbette. O zaman barış süreci hakkında kararın nedir?
Okulda nasıl? Ya
Başlasın mı, başlamasın mı, kararsın fikri
o dönemde, o dönem için söylüyorum. Devam ettirilebilirdi. Bu kadar kötü olaylar olmayabilirdi. Hani olaylar oldu.
O dönem geçmiş.
Diyarbakır'da şu an için bir barış sürecine gerek yok.
Bundan sonra. O dönem geçmiş. İhtiyaç yok, gerek yok.
İhtiyaç.
Hayır.
Hayır.
Bir başlattığımız barış sürecini onlar kötüye kullandılar.
O zaman artık barış süreci yok. Abi şey...
Barış istiyoruz ama karşı taraf da barışa uyması lazım.
Eyvallah. Yani şu an yok. Gerek yok diyorsun şu an.
Ya gerek yok. Gerek bir defa bunu yaptık. Adamlar dersen
O zaman diyor ki FETÖ vardı, Amerika ile anlaştılar, biz zaten darbe yapacağız, yapmayın, biz vereceğiz dediler diyor. Şu an öyle bir şey yok, ihtiyaç var diyenler var.
Abi bizim Kürt kardeşlerimize sorunumuz yok.
O zaman diyorlar yani.
Bizim PKK ile sorunumuz var. Barış da istemiyoruz onlarla. Tamam mı kardeşim?
Tamam, savaş. Barış sürecini biliyor musunuz? HDP ile AK Parti daha önce terör bitsin diye konuşuyorlardı. Tekrar başlamalı mı?
HDP ile.
Evet.
Barış.
Daha önce 3-4 sene önce konuşuyorlardı barış süreci.
Hayır.
İşte PKK inecek, silahlar bırakacak falan tarzı.
Yani HDP ile birlik asla düşünmüyorum ben.
Birlik değil. Mesela konuşarak HDP PKK'nın silah bırakması.
Tabii ki katılırım yani.
Bıraksın yani. Barış süreci yeniden başlatılmalı.
Vallahi barış ben istiyorum herkes bir kardeş gibi geçsin, kardeşi gibi yürüsün ister herkes.
Daha dün 3 tane askerimiz şehit oldu.
Bilmiyorum ya, tabii her şey, askerimiz şehit oluyor, polisimiz şehit oluyor. Yani geçen insan ediyorum. İsyan ediyorum ya, gerçekten isyan ediyorum. Niye isyan ediyorum?
Tamam, görüşmeler başlasın, terör bitsin.
Ya bunu bağlamasını bilmiyorsa bırak o zaman git arkadaş. Başta beklemez, beklemene gerek yok bu kadar ya.
Yok, aynı devam etmesi.
Barış süresi.
Evet.
Barış süresi olsun da barış olsun yani. Bizim dileğimiz barış yani. Tabii savaşmak değil. Barış.
Barış süreci yeniden başlatması gerekiyordu yani bu. Biliyor musun?
Başlatılması gerekiyor.
Tabii barış başlaması gerekiyor. Bu şekilde yani gidiyor, görüyorsun. Yani neler olduğunu hiç kimse ne ana, kimsenin anasını ölmesi, kimsenin babasını ağlamasını, hiç kimse yani herhangi bir Huzur olsun, barış olsun, herkes kardeş gibi yaşamaya baksın yani.
huzur olsun, barış olsun. Tamam.
Bütün temelimiz budur yani.
Barış süreci başlamalı.
HDP ile AK Parti konuşuyordu. Terör bitsin diye.
Yok, hayır.
Başlamasın abi. Başlamalı.
Başlamalı.
Barış süreci derken?
HDP ile AK Parti terör bitsin diye görüşme yapıyorlardı. Bir anda bitti.
Kardeşim hepimiz kardeşiz, hepimiz dostuz. Bu vatan hepimize yeter.
Yani ben bunu anlayamadım yani barış sürecine şey, barış süreci tabii ki olsun yani. Neden olmasın yani? Hep, ya bitsin kardeşim.
Anneler ağlamasın.
Tabii canım, hiç kimse ağlamasın. Bak görüyoruz işte Diyarbakır'daki 700-800 gün oldu, daha o insanlar yavrularını bekliyor, o orada onu bekliyor. Neden böyle bir şeyler olsun ki? Bu dünya hepimize yeter, hepimize tatlı bu dünya.
Aynen.
Evet abi barış. Yani başlamalı abi bence.
Abi söylesin. Başlamalı. Birden masaya verildi.
Haberlerde birkaç defa duydum da.
Tekrar başlamalı mı o süreç? Terör bitsin, silahlar sussun falan.
Sanmıyorum. Başlamasın.
Başlamasın.
Yok.
Tamam.
Hayır, öyle bir HDP ile birlikte hayır, kesinlikle olmasın.
Hayır, bir işbirliği değil. Barış süreci, terör bitsin, PKK silahlara teslim etsin görüşmeleri.
Herhalde olsun. Öyle yani PKK'nın bitmesini herkes ister. Evet, herhalde.
Onu soruyoruz zaten.
Hayır.
Hayır.
Bence başlamalı.
Başlamalı. Barış süreci yeniden başlatılmalı mı efendim?
Efendim?
Barış süreci.
Hayır.
Yeniden başlasın mı?
Hayır.
Başlamasın.
Başlamasın.
Terör yok ki. Terör yok ki.
Terör yok mu?
Yok terör.
Dün daha 3 tane askerimiz şehit oldu.
Terörü işte kendimiz oluşturuyoruz.
Başlamasın.
Evet.
Başlamalı.
Başlamalı. Yani başlasın artık.
Bir dakika, HDP ile AK Parti arasında mı barış
Terör bitsin diye. Terör bitsin.
Yok abi, hiçbir şekilde başlamasın.
Hayır.
Hayır.
Barış süreci, ya ben kendim Kürdüm, Bitlisliyim. Barış süreci başlatılmalı, devam edilmeli. Yani sonuçta iki taraf için her şey en iyisi olmalı.
Başlatılsın dediniz.
Başlatırsın.
Barış
bitsin diye HDP ile AK Parti görüşüyordu ya.
Şimdi şöyle, barış süreci masada kaldığı sürece bir anlamı yok. Sahada da uygulanması gerekiyor.
Onun için başlamaları Başlamaları gerek.
gerek. Yani.
Olması gerekiyor yani, yeter bu kan.
Olması gerekiyor.
Olması gerekiyor hocam.
Barış olsun. Terör bitsin diye.
Terörist onu ben anlamıyorum barış şeyden.
Anlamıyorsun.
Yok abicim, her terörist ölecek yaşta.
Tamam. Barış süreci diye bir şey duydunuz mu siz?
Duymadım.
Duymadınız. HDP ile AK Parti'nin terör bitsin konuşmaları vardı. Tekrar başlamalı mı?
Tekrar başlamamalı. Başlasa daha kötü ilerler bence. Şu an zaten her şey kötü.
Başlamamalı.
Aynen.
Bence bu şekilde gitmesi makbuldür.
Yani barış değil savaşla diyorsun.
Hayır, barış.
İşte başlasın mı görüşmeler?
Tabii ki.
Başlasın.
Tabii ki. Tabii ki.
Aynen.
Başlasın mı HDP ile AK Parti arasında barış süreci?
Yok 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 yok. HDP hiç şey yapmasın.
Yok yok, konuşuyorlar terör bitsin diye PKK silah bırakacaktı. O süreç yeniden başlasın mı diye soruyor. Yani seçim işbirliği değil.
Seçim işi değil. Ama bu HDP'yi kapasınlar. Başka türlü bitmez bu.
Tamam. Kapatmayla biter mi?
Biter.
Daha önce 6 parti yeni 6 tane açtılar. Demek
İşte ona müsaade etmemeleri lazım.
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Başlamamalı. HDP direkt kapatılmalı.
Başlamamalı.
Başlattılar, ne oldu? Sonu ne oldu?
Sonu ya FETÖ durdurdu diyorlar. Tekrar başlasın.
FETÖ mü?
Evet, Amerikan ajanı ya.
Ya bırak Allah aşkına, bırak bırak. Alavara dalavara kurt Mehmet Mehmet.
Tamam.
Hayır, barış süreci diye bir şey yok. Tekrar da başlamamalı.
Tabii ki.
Başlasın.
Tabii ki.
Süreci başlamalı mı yine?
Allah hayırlısını yapsın.
HDP ile AK Parti terör bitsin diye bir görüşme yapıyorlardı.
Evet.
Birden bitti. Tekrar başlamalı mı o süreç?
Yanlışsın. Bilmiyorum ki, bilemeyeceğim.
Her zaman barıştan yanayız. İstiyoruz ki Rabbim hiçbir zaman kan dökülmesin, barış olsun. Tabii ki barıştan yanayız. Hepimiz Müslümanız.
Evet.
Hepimiz elhamdülillah Müslümanız.
Ne? HDP ile AK Parti terör bitsin diye barış süreci vardı. Tekrar başlamalı mı?
Öyle şeyler bilmiyorum.
Yani başlasın.
Başlasın.
Evet, başlasın.
Abi Ya tabii ki de barış olması her zaman tabii ki de iyi.
O da yok.
Usulsüz konu. Terör bitsin artık. Terörün onu bir söz vardır ya, teröristin dini ırkı olmaz tabii ki de abi onu Bitsin diyor.
Başlasın bitsin.
Terör bitsin diye bir süreç mi başlattı?
Evet, yıllar önce vardı.
Şimdi benim mi?
İşte tekrar başlasın mı sizce? Onu soruyorum.
Başlatsa iyi olur da bu işe CHP yanaşmaz ki.
CHP değil, HDP ile AK Parti yapıyordu zaten. CHP yoktu.
O ikisi bir şey yapmaz.
Tamam.
Ne barış süresi ya?
Daha önce HDP ve AK Parti bir süreç başlamışlardı.
Ya barış süreci, karşındaki adam KPSS'nin barış süreci başladı.
Barış süreci vardı daha önce HDP ve AK Parti arasında. Tekrar başlamalı mı o?
Hayır. Hayır. Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle başlamalı.
Başlamalı.
Tabii ki canım.
Barış süreci başlamalı ama geçmişte olduğu gibi değil. Yani hakimlerimizi, savcılarımızı götürüp de sınıra çadırlar kurup da megri megri söyleyerek barış süreci olmaz.
Tabii. Kesinlikle yeniden başlamalıdır. Kesinlikle. 85 milyon kardeş olduğu için 85 milyon barış süreci başlaması gerekmektedir.
Barış daimi iyi, her zaman iyi barış.
Her zaman iyidir.
Evet.
Şeytanı